Manisa'mızdan hepinize selamlar, saygılar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kış mevsimine yaraşır elmalı kurabiye tarifi vereceğim. O kadar güzel oldular ki gerek şekliyle gerek lezzetiyle gerçekten göz dolduruyor. Şöyle sizler için yakından göstermek istedim iç dokusunu. Evet, muhteşem bir lezzet geliyor hanımlar. Bakın. Şöyle ikiye böldüm. Önü arkası çok güzel bir şekilde kızardı. Evet, özellikle elmalı tatlı severler için çok güzel bir tarif. İsterseniz sizleri daha fazla bekletmeden hemen bu güzel kurabiyenin yapımına geçelim. İlk önce iç harcını yapmakla başlayacağız. Uygun bir tavaya dört ya da beş tane elma koyabilirsiniz rendeleyip. Ben e, yaklaşık göstereceğim boyutta beş tane elma kullandım. Ama eğer elmalarınız biraz daha büyükse dört elma yeterli. Bu arada benim elmalarım köyden geldi, onu kullandım. Elma başına birer yemek kaşığı olacak şekilde şeker ekliyorsunuz. Ben yarısını esmer şeker ekledim. Çünkü esmer şeker biraz daha şöyle sakızımsı bir kıvam veriyor iç harcına. Ama siz sadece beyaz şekerden de yapabilirsiniz. Şimdi kavura kavura elmaları ilerleyeceğiz. Buradaki en önemli püf nokta şu. Elmalar önce biliyorsunuz şekerle beraber suyunu salacak. Ama suyunu çektirmemiz çok önemli. Eğer sulu bir kıvamda bırakırsak elmaları kurabiye hamurunu yumuşatır. O nedenle suyunu iyice çektirdim. Sonrasında ocağın altını kapatıp bir çay bardağı dolusu fındık kırığı ve yaklaşık bir çay kaşığı kadar tarçın ekledim. Bu arada ben ilk defa fındık ekledim ama muhteşem oldu. Bu aşamada tabii ceviz de koyabilirsiniz. Genelde cevizle yapılıyor. Ama fındık da muhteşem oldu, yine söyleyeyim. Şimdi iç harcının soğuması için kenara bırakıyoruz. Sıra geldi o lezzetli hamurunu yapmaya. Uygun bir kaseye yüz yirmi beş gram oda ısısında erimiş tereyağını koyalım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Ve bu iki malzemeyi şöyle bir karıştıralım. Bu arada ben vaktim çok fazla yoktu. Ee, biraz daha sertti benim tereyağım, çok bekleyemedim. Ama sizler biraz daha yumuşak koyarsanız işiniz daha kolay olur. Üzerine bir tane bütün yumurtayı, bir yemek kaşığı dolusu yoğurdu ve yine bir yemek kaşığı sirkeyi de ekleyelim ve tekrardan karıştıralım. Ee, benim kullanmış olduğum sirke, e, üzüm sirkesi, elma da kullanabilirsiniz, sorun değil. Tekrar e, spatula ile karıştırıyorum. Ve diğer malzemeleri sırasıyla eklemeye devam ediyorum. Bir çay bardağı dolusu pudra şekeri ve yarım çay bardağı kadar da nişastayı ekledim. Buğday nişastası kullandım. Mısır da kullanabilirsiniz.
Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri ölçüsüyle beraber videonun altındaki açıklamalar kısmına yazıyor olacağım. Oradan da bakıp yapabilirsiniz. Bir paket vanilyayı ve bir çay kaşığı dolusu kabartma tozunu da ilave edelim. Sonrasında unu ekleyeceğiz. Her zaman hatırlattığım gibi lütfen unu azar azar koyalım karışıma. Ben ilk önce bir su bardağı dolusu un koydum. Şöyle spatula ile karıştırdım. Kıvamına göre tekrar un eklemeye devam ediyorum. Bu aşamadan sonra elimle yoğurmaya başladım. Her evde bulunan klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ölçüsüyle toplamda üç su bardağı un kullandım. Onu da belirteyim. Ama siz iki buçuk su bardağından sonra lütfen unu kontrollü ekleyin. Yumuşak, ele yapışmayan güzel bir hamur elde edeceğiz. Birazdan size kıvamını göstereceğim. Tarifimi eğer denerseniz olumlu ya da olumsuz bütün yorumlarınızı aşağıya yorumlar kısmına bekliyorum. Sevdiklerinizle de bu güzel tarifi paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Kıvamı da bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi üzerini bir buzdolabı poşetiyle kapatalım ve yaklaşık bir yarım saat kadar buzdolabında dinlendirelim hamurumuzu. Bu sayede hamur biraz kendini toparlayacak ve daha güzel şekil alacaktır. Şimdi sıra geldi şekil vermeye. İlk önce yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize e, böyle ceviz büyüklüğünde parçalar kopardım ve aralıklı olacak şekilde diziyorum. Bu kısım önemli. Çok yan yana dizmeyin çünkü hem içerisinde kabartma tozu olduğu için bir miktar kabaracak hem de bir bardak yardımıyla üzerine bastıracağız. Düz bir hale getireceğiz kurabiye hamurlarını. O nedenle biraz araları açık olsun hamurların. Bu arada biz fırını ısıtmayı unutmayalım. Şekil verirken bir yandan da fırını yüz yetmiş dereceye açalım lütfen. İlk tepside toplam on altı tane kurabiyem çıktı. İkinci tepsiyi de şimdi size göstereceğim. Evet, burada da toplamda dokuz tane kurabiyem var. Şimdi şöyle bir avuç kadar hamurum kaldı. Bakın görüyorsunuz. E, sıra geldi crumble yapmaya. Yani kırıntı hamuru diyebiliriz. Ayırmış olduğumuzun hamurun üzerine bir yemek kaşığı dolusu un ekledim ve şöyle elimle yoğura yoğura bir kırıntı hamuru elde edeceğim. Bu gerçekten çok lezzetli oluyor. İsterseniz bu aşamada bir miktar fındık kırığı da koyabilirsiniz ya da ceviz kullanıyorsanız ceviz kırığı da olur. Ya da sadece benim gibi unla yapabilirsiniz. Evet, istediğimiz kıvam bu şekilde. Şimdi ilk başta şekil vermiş olduğumuz kurabiye hamurlarını bir e, çay bardağı yardımıyla şöyle düzeltiyoruz. Üzerine bastırıp, bu arada e, çay bardağına hamur yapışmaması için çay bardağının tabanını unlayalım lütfen. Her seferinde una bulayıp sonrasında hamurun üzerine bastıralım. Bu sayede yassı istediğimiz bir hamur görüntüsüne ulaşacağız.
Evet, gerçekten çok şık bir şekil oluyor. İstemezseniz de yine klasik yuvarlak şekil verip iki ucundan katlayıp, e, o şekilde de elmalı kurabiye yapabilirsiniz. Ama bu şekli biz çok beğendik. Size de yapmak istedim. Kurabiye hamurlarını düz bir şekil verdikten sonra sıra geldi iç harcını yerleştirmeye. Bir tatlı kaşığı dolusu her bir kurabiye gelecek şekilde elmalı, fındıklı harcımdan koyuyorum böyle dolu dolu. Evet, çok lezzetli oluyor. Ben elmalı kurabiyeyi ayrı severim kurabiye çeşitleri içerisinde. Bu ölçülerde toplamda yirmi beş tane elmalı kurabiye çıktı. Eğer buzluğa atmak isterseniz pişirdikten sonra oda sıcaklığına gelsin, üzerine pudra şekeri dökmeden saklama kaplarına koyup aylarca buzlukta muhafaza edebilirsiniz. Elmalı harcını da koyduktan sonra son bir işlem kalıyor. Hazırlamış olduğumuz bu kırıntı hamurundan bir miktar her bir kurabiyenin üzerine koyuyorum. Dikkatli bir şekilde. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olup yine videonun altına küçük bir beğeni ve yorum bırakırsanız beni desteklemiş olursunuz. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. İlk tepsimizi hazırladık bile. Isıtmış olduğumuz fırında alt üst ayarda yüz yetmiş derecede kızarana kadar pişirelim. Benim fırınımda yaklaşık bir yarım saat kadar durdu. Bu da ikinci tepsimiz. Onu da hazırladım. Evet, altı üstü çok güzel bir şekilde kızartın lütfen. Beyaz bırakmayın. Böyle kızarmış hali çok daha güzel oluyor. Daha kıyır kıyır olacaktır. Şöyle pudra şekeri dökmeden, e, halini sizlere göstermek istedim kurabiyelerin. O kadar güzel oldular ki abartmıyorum. Kurabiyeler tamamıyla soğuduktan sonra bolca pudra şekeri serpelim. Eğer sıcakken dökerseniz pudra şekerini hamur emecektir. Bu da hiç hoş olmayan bir görüntüye neden olacaktır. Dediğim gibi tamamıyla soğuduktan sonra dökelim pudra şekerini. Evet, mis gibi oldu. Şöyle ikiye böldüm, sizlere yakından da gösteriyorum. Yine güzel bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni, farklı, ekonomik lezzetlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.